yedi bin beş yüzlerden beri ben biliyorsun biraz daha sesimi daha yükseltmeye başladım. Yani düzeltmeye yaklaşıyor olası falan diye ama o arada biliyorsun bir de yedi bin dokuz yüzlerden bir yedi bin dört yüze kadar bir düzeltme yaptık. O sırada böyle sert birkaç gün süren ve bir dördüncü dalga niteliği taşıyabilecek, hatta onun dördüncü dalga olma ihtimalini değerlendirmiştim. Ama oradan da bir bin puan daha yukarı atınca artık zaten çok önceden dile getirdiğimiz, yayınlarda da geçmişte dile getirdiğimiz o sekiz bin dört yüze değdik. Oraya değdik, hatta orayı geçemediğimiz gibi biraz satış gelip sonra geçen hafta başı bir daha test edince tamam dedim, burası e, orta vadeli bir zirve e, ve e, orta vadeli mi olur, uzun vadeli mi olur, kısa vadeli mi olur, onları hepsini tabii zaman gösterecek. Ama zirve olması için uygun bir seviyeydi. Şimdi burada e, dolar bazında sabah bir tweet attım. E, dolar bazında e, orta vadeli beşinci dalgayı bitirmiş olabiliriz diye. Ama e, kısa vadede de endeksin zaten bir düzeltmeye, en azından bir e, yeni bir beş dalga düzeltme e, aşağı düşüş değilse bir A B C düzeltmesi yapması ihtimali çok önemli ve mantıklı buluyorum şu anda. E, bu ne demek? Bunun teknik e, şeyini bırakalım. E, yedi bin dokuz yüz altmış trend takip seviyem aşağısında kaldığı sürece burası e, biraz daha aşağı gidecek. Nerelere gidecek? Hatta yedi binin altı bile olasılık dahilinde bence teknik olarak bir dört bin dört yüzden başlayan yükselişin bitmiş olma ihtimali var beş dalganın. O açıdan e, altı bin sekiz yüz yetmiş yedi bile mümkün. Ama hani kademe kademe bakmak lazım. yedi bin dokuz yüz altmış altıda kaldığı sürece önce bir yedi bin altı yüzün aşağısında bugün gelirsek oralarda ben biraz short kapatırım. yedi bin beş yüz ellilerde falan. E, Bir tepki beklerim. Olası tepki gelirse oradan biraz daha tepkinin gücüne bakmak isterim. Yani çünkü bu belki yanılıyoruz, belki rally devam edecek, sekiz bin dört yüz aşılacak falan. Ama onların hepsini yedi bin dokuz yüz altmış geçilirse değerlendireceğiz. Geçilmediği sürece buradan aşağı yedi bin beş yüz ellilerden bir tepki ihtimali, B hareketi ihtimali birkaç yüz puanlık biraz bir iki gün sürebilecek. Sonra tekrar e, Perşembe günü belki Merkez Bankası'yla, belki e, bir dışarıdan gelebilecek bir haberle tekrar falan e, tekrar aşağı salma ihtimali görüyorum. Şu anda acil olarak ödemeler dengesi krizi çıkmaması için e, sıcak dövize ihtiyacımız var. E, zaten bütün bu faiz arttırma şeyi filan da dövizimiz olmadığı için yapılıyor. Onun için bunu da bir not olarak düşelim. Yoksa hovardaca biz düşük faiz ortamını herkes sever, ben de severim. Herkesin işine gelir, harcarız ederiz falan. Sonra ne olur? Sonra o harcadıklarımızı yerine koymak için çok daha yüksek bedeller ödemek zorunda kalırız. O açıdan o hovardalığımızın bedelini ödüyoruz şu anda. Onun bedelini ödemek için de maalesef daha sıkıntılı bir ortama girme ihtimalimiz var. O açıdan borsayla ilgili e, borsada rahat piyasa sever, e, ucuz paranın olduğu ortamı sever. E, şu anda onun biraz daha olmayacağına dair bir görünüm var. O açıdan e, ben geri çekilmeler e, şimdilik alım fırsatı değil, e, sell and rallies, yani yükselişlerde satış fırsatı olarak bakacağım ama bugün birazcık e, yedi bin altı yüz aşağısı gelirse e, oralardan biraz short kapatıp hatta kısa vadeli spot long bile bakabilirim. Ama e, dediğim gibi kısa vade ben orta vadeli bir düzeltmenin başlamış olma ihtimali çok yüksek görüyorum. Onun da e, biraz daha aşağılarda e, hedeflenme ihtimali yüksek. O açıdan en azından zamansal olarak biraz dinlenmeye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Eğer bir bugün e, geri çekilme sonra hatta yani buradan da direkt kalkıp gitmeye kalkarsa o yedi bin dokuz yüz altmışları geçemezsek, e, üzerinde kapatamazsak ya da orada kalıcılık sağlayamazsak e, daha aşağılara tekrar geleceğiz. Yani bu yedi binli rakamlara alışmamız gerektiğini düşünüyorum ben bir süre. sekiz binler e, böyle bir e, mutluluk veriyordu. Evet, endeks açısından her şey şeydi ama e, bence bir e, bu yedi binlere alışsak, yedi binli rakamlara alışsak bir süre e, daha sağlıklı olacak. Bir akümüle olsun piyasa, bir yeni gelenler e, piyasaya alışsın. Yani bu böyle her gün her gün yükselen borsa çok daha tehlikeli, e, çok daha hızlı e, sert hareketleri barındırıyor. Kişisel görüşüm tabii bu. Herkes böyle düşünmeyebilir. Her gün yukarı gitmesini isteyebilirler ama onun sonunu biliyoruz. E, <laughs> felaketle sonuçlanıyor. Döviz rezerv sıkıntısı Türkiye ekonomisinin şu anda en büyük problemi. Başka şeylerde aramayalım problemi. Türkiye'nin e, ekonomisinin problemi. Halkın problemi tabii ki hayat pahalılığı ve enflasyon. O, ama ikisi birbiriyle korele aslında. Bizim şu anda döviz e, rezerv sorunumuz olmasaydı böyle bir enflasyonda yer, e, olmak zorunda kalmazdı zaten. O açıdan rezervi bulabilsek e, şey de var, rezervimizi harcadığımız için. O açıdan şimdi maaş artışlarının öyle olmasını bekliyorum ve ben e, kafadaki projeksiyonun da o doğrultuda olmasını bekliyorum. O açıdan ihracat, evet ihracatçı şirketlere daha çok ihtiyacımız olacak. O açıdan da döviz kurunun böyle yirmi yedide aylarca yıllarca kalacağını varsaymak e, mantıklı değil. Oradan bir e, yükseliş potansiyeli görüyorum. Düzeltmeyi e, öyle ya da böyle, e, ya şimdi fırsat alıcı geldiği zaman e, kurum, her kurum satabilir ama tabii kamu e, ziraatın işlemlerinin genellikle varlık fonu işlemleri falan olduğu varsayımı var. Dolayısıyla piyasanın biraz daha aşağı gitmesi, aşağılarda denge bulmasını da e, şu anda borsa yönetimi de, yani borsayı yönetim diyelim de bir el, gizli el de istiyor olabilir diyelim en basitinden. Platin, platin dokuz yüz sekiz yüz doksan dolarda iyi bir taban yapıyor. Her seferinde buraya geldikçe kalkıyor. E, tıpkı gümüş gibi yirmi iki dolarlarda yaptığı gibi. Platini ben çok beğeniyorum. <laughs> Israrla da beğeniyorum ama uzun vadeli beğeniyorum. Hep hatırlatıyorum. Platin normalde e, şu söylemi bir kez daha hatırlatayım. Gümüş halkın parasıdır. Altın hazinenin parasıdır. Platin de kralların parasıdır. Böyle bir söylem vardır. Yani platin normalde en değerli metal olması lazım. Ama şu gün bugün bakıyoruz hala, aa, platini beğeniyorum, iyi gitti falan diyoruz. dokuz yüz otuz dolarlarda geziniyor. E, altın e, kötü gününde bin dokuz yüz otuz dolarda şu anda. Dolayısıyla e, platinin altından daha pahalı olması gerekiyor e, teknik olarak. Ama altına uzun zamandır bir e, gerçekten rezerv para kafası ve uzun vadeli öyle olduğu için e, oraya e, daha fazla talep geliyor. E, daha stabil bir para görünümünde. Platinde biliyorsun özellikle Rusya'nın en büyük üretici olmasının arkasındaki şey yüzünden platine büyük bir baskı var. Şimdi o platindeki baskı eninde sonunda kırılır. E, orta vadeli, uzun vadeciler için bu sekiz yüz doksan dolarlar falan, işte dokuz yüz otuz dolarlar falan harika hala. Ben orada hala majör büyük bir hareket bekliyorum. Onun için hani buralarda orta vadeli alanlar için ki ben de V I O P'ta da platin pozisyonu kişisel olarak da taşıyorum. Düzenli olarak kontratları yenileyerek taşıyorum. Kademeli alıyorum, satıyorum ufak çaplı ama ana pozisyonumu hep taşıyorum. Dolayısıyla platinin uzun vadeli son derece iyimserim. Gümüşün yirmi üç otuzdaki kritik seviyesini zorladığını görüyorum. Ben Gümüşte yirmi üç otuz ve yirmi üç yetmiş seviyeleri var. E, bugünkü tweetimde tweet atacağım onunla ilgili de. E, orasının üzerindeki kapanışlar bir anda yukarı hareketi getirebilir. Şimdi değerli metaller niye bugün e, bu hafta biraz baskı altında kalmıyor? Yarın Fed var biliyorsun. Yarınki Fed de e, orada Fed'in artık faiz arttıramayacağı en azından, hatta işte e, yükselen enflasyona rağmen arttıramayacağı, nasıl olsa enflasyon düşecek, nasıl olsa resesyon olacak falan kafası yerleşmeye başladı. Ama ona da soft landing diyelim, yumuşak iniş diyelim falan hikayeleriyle bir baskı var. Şimdi o, o e, faiz arttıramayacaksa iyi o zaman diyor herkes, metaller falan e, kendini yavaş yavaş bu senin faiz baskından biz kendimizi sıyırırız kafasına geçmeye başladı. Dolayısıyla orada öyle bir algı var. Ben de iyimserim yani. Değerli metallerle ilgili bu hafta daha iyimserim. Kırılabilir bu dirençler yani. yirmi üç otuz yirmi üç yetmiş kırılabilir. Amerika'nın gelecek yıl yedi nokta altı trilyon dolar borcu itfa olacak. Şimdi iki bin yirmi dörtte bu mevcut faizlerle bir iki trilyon dolar minimum açık verecek, bütçe açığı verecek Amerika. Dolayısıyla dokuz nokta altı trilyon dolar falan bir finansmana ihtiyacı olacak. E, mevcut faizle şu andaki şeyle e, zaten yılda bir trilyon dolar, yani tam bir trilyon dolar faiz bütçe, bütçede ayırmak zorunda kalıyor. O dokuz nokta altı trilyon doların itfasıyla iki bin yirmi dörtte o rakam, bu faizler yüzde beş şu anki faizle hesaplarsak en az bir nokta dört trilyon dolar olacak. Sistem Amerika'nın borcunu döndüremeyecek noktaya doğru gidiyor. Peki bunun çözümü ne? İşte az önce niye değerli metal anlatıyoruz biz? Ee, insanlar da niye bütün Doğu Merkez Bankaları ısrarla dolar yerine artık bir süredir altın alıyor? Hiçbir zaman altın tamamen doların yerine geçecek rezerv para olmayacak. Bunu yanlış anlaşılmasın. Ama tarihin en eski para birimi ve kendini dolardan korumak için insanlar biliyorlar, merkez bankaları biliyorlar. Diyorlar ki yani biz bir şekilde bu Amerika'nın bu sistemik sıkıntısını çözemeyeceğini, daha fazla borcu, bütçesinde daha fazla faiz ödemesi ayırmak zorunda kaldıkça, faizler de yüksek seyrettikçe faizi düşürebilmesi için ya büyük bir resesyon olması lazım ya da ekonominin çok iyiye gitmesi lazım ki artık bir noktada e, faize şeye ihtiyaç olmaz. Ama genelde resesyonla o faizi aşağı bastırabilir. Korku e, duvarları geçilebilir. Yani insanların Amerikan tahvilini almak istemesi lazım. Şu anda almak istemiyorlar, tam tersine satıyorlar. Dolayısıyla faizler artmaya devam ediyor. O bu böyle devam ettiği sürece sistemik bir sorunu, çok daha büyük bir sorunu, e, rezerv para sorununu gündeme getiriyor ki bu zaten burada e, Bitcoin'de e, onun e, en iyi dile getireni, yani yeni neslin takip ettiği bu bütün bu anlattığım olguları biz altın gümüşle açıklıyoruz. Yeni nesil de Bitcoin'le açıklıyor. Bu finans sisteminin Bitcoin üzerindeki baskısını da ve elini oraya fazla bulaştırmış olmasını da hoşuma gitmiyor. Biraz daha bağımsız olmasını isterdim. Ee, sen sormadan ben söyleyeyim istersen İhsan. Dün Bitcoin'de de bir hareketlilik vardı. Orada bir yirmi yedi bin doların üstüne bir hareket oldu ama benim hafta sonu yayınımda da yirmi yedi bin iki yüz dolara doğru hareketlendikçe yirmi yedi binin üstünde pardon attıkça oraları kalırsa orada beğenirim. Çünkü iki yüz günlük ortalaması var ama kalamazsa oraları short fırsatı olarak değerlendiriyorum. Aşağılardan kapıyorum. Şimdilik öyle trade ediyorum ama yirmi yedi bin doların üzerine atıp da kalırsak ve bu anlattığım senaryoda Bitcoin'de pozitif etkilenmeye başlarsa sorun yok ama sanki şu F T X'in e, şeyini, varlığını satma, e, orada bir üç, üç milyar dolarlık falan bir e, toplam kripto e, rezervi var. Onların e, likide edilmesi falan filan gibi e, şeyler geziniyor sosyal medyada. O tip haberler içinde belki biraz gel gel de yapılıyor olabilir. Ve orada e, BlackRock özellikle ona bir e, şey E T F izinleri şimdi verilmese de daha sonra verilecekse onun e, E T F'lerini doldurabilmesi için daha ucuz bir e, kripto para oluşturma gayreti de var. O açıdan e, Bitcoin'in e, bir dip ihtimali hala yüksek gördüğüm için yeni bir dip ihtimalini yirmi yedi bin dolarlı rakamların üstünde kalmadığı sürece, kalırsa bütün senaryoları güncellerim. E, kalmadığı sürece şimdilik biraz çekimserim ama yirmi yedi bin dolar üzerinde kalıcılıkta da e, Bitcoin'i alış yönlü bakmaya başlarım. Eğer e, sağlıklı bir yapıya dönüşürse, şimdilik görmediğim, özellikle çünkü Amerikan borsalarında hala e, ana senaryoyu beğenmiyorum. Orada bir yatay görünüm var e, kısa vadede ama uzun vadede dev bir çift tepe görünümü var. O çift tepe görünümü aşağı e, zaten sonuçlanırsa ve bir sert bir satış gelirse çok acayip bir şeyin e, tam ucunda olabiliriz şu anda e, ve o da gelmek üzere olabilir. O açıdan e, yani Amerikan borsaları Nasdaq özelinde on beş beş yüz, on beş altı yüzlerin üzerine atıp oralar kalmadığı sürece e, on beş iki yüzler, on beş bin yüz yetmiş beşler falan kırılırsa vadeli de çok acayip bir şeyin içine düşebiliriz. O açıdan bu uyarıyı da e, tarihe not düşelim. Çünkü e, ilginç bir zamandan geçiyoruz. Sağlık sebebiyle bahane edilir bilmem, sanmıyorum ama olabilir. Ama önemli olan oradaki bankacılık sıkıntısının sisteme tekrar müdahale etme isteği. Yani ne neyi varsayıyoruz? Bütün bu borcu, Amerika'nın borcu bu, bu şekilde çevirme ihtimali yok. Ama faizler yukarı gittikçe hiç ihtimali kalmıyor. Dolayısıyla buraya müdahale etmek için o tahvilleri e, Merkez Bankası değil, Fed değil ama hep söylüyorum bir buçuk bir yıldır falan bunu dile getiriyorum. E, geçen yıl Ekim'de İngiltere'nin yaptığını da en güzel örnek olarak vermiştim. Hazineler piyasaya müdahale etmek zorunda kalacak bu sefer. Merkez bankaları değil, merkez bankalarına son yirmi otuz yılda verdiğimiz aşırı önemden hazinelere doğru önem vermeye geçeceğiz. Bu da tarihe bir kere daha not düşsün. Çünkü bunu görmeye başlayacağız. Bunu söylemiştim. Daha sonra İngiltere Merkez Bankası geçen yıl Ekim'de müdahale etmek zorunda, İngiltere e, hazinesi müdahale etmek zorunda kalıp sonra Merkez Bankası'na pas atmıştı. Yani o tahvilleri birilerinin alması gerekiyor. Ama merkez bankalarının imajı iyice zedelenmesin diye muhtemelen bu sefer hazineler yapmak zorunda kalacak ve tuhaf bir döngünün içine girecek sistem.
Yeni bir şey görüyor gibi olacağız ama bin dokuz yüz yetmişlerde aslında benzer senaryoların yaşandığını bir kez daha hatırlatalım. Yani aslında bu tip çift kutuplu dünyada rezerv paradan çıkış esnasında rezerv para doların tek hakimiyetini yavaş yavaş kaybedişini gördüğümüz için bütün bu sorunlar bir yerde bir ekonomik sıkıntıyla, bir şeyle sonuçlanmak zorunda ve bunun da fiyatlanması lazım. Benim bu anlattıklarımı bazı arkadaşlar tabii masal zannediyor. Ya sen karamsarsın ama iyi gidiyor. Mesela iki bin yirmi bir boyunca da anlattık bunları. Piyasa iyi giderken de anlattık. Ne oldu? iki bin yirmi ikide sert bir düşüş oldu. Şimdi iki bin yirmi üçün bütün genelinde bir yükseliş var piyasalarda, Amerikan borsalarında, Avrupa borsalarında vardı. Ama yavaş yavaş onu güç kaybetmeye başladığını özellikle son dönemde daha çok yükseltmeye başladık sesimizi. Çünkü yükselişin, fiktif yükselişin güç kaybetmeye başladığını gördük. Çünkü temellere dayanmıyordu. Çünkü yapay zeka üzerinden pazarlanan bir yükseliş var. Şimdi onun yavaş yavaş doymaya başladığını gördüğüm için sistemik bir sorunun her an bir şeyle, bir tetikleyiciyle sen varyant diyorsun, ben olabilir diyorsun. Ben bilmiyorum, ona ihtimal vermiyorum. Bence öyle ya da böyle bir bankacılık krizi şeyi tetikleyicisi olması lazım. O belki de başka bir varyant olmaz bu sefer, tutturamazlarsa sıcak savaş Allah korusun tetikleyici olabilir. Böyle çekincelerim devam ediyor. O açıdan önümüzdeki dönem biraz daha hala bu karamsarlığım piyasalarla ilgili, global piyasalarla ilgili maalesef devam edecek. Bu esnada portföy sepetlerini ona göre organize edeceğiz. Hem Türkiye'de hem yurt dışında biraz daha temkinli davranacağız. E, fizikilere biraz e, tekrar önem vermeye başlayacağımız günler yaklaşıyor olabilir e, önümüzdeki dönemde. Onun e, beklentisi aslında bugünkü toplantıdan sonra biraz belli olur gibi geliyor bana. E, çünkü tam olarak oradan bir, e, bir şeyler, kısa vadeli bir finansman bulunabilir, bulunamaz. Şimdi bulunabilirse daha ufak bir faiz artışıyla geçiştirilebilir. Böylelikle biraz döviz yukarı atılır ve o finansmanın girişi sağlanır. Ee, bulunamazsa, yani birkaç senaryoya bakmak lazım. Bulunamazsa daha sert faiz arttırımlarına mecbur kalırız. Yani şimdi piyasanın öyle beşleri, yedi buçukları falan fiyatladı. Yani beş, beşi fiyatladı zaten şu anda beş beklenti dahilinde. Rasyonel geliyor bana da beş. Ee, şunu not düşeyim. Önemli olan bu faiz arttırımında iki bin yirmi dört yılındaki enflasyon beklentisi aslında. Şimdi o orta vadeli programa göre enflasyon gelecek yıl Temmuz'a kadar yükselecek, sonra düşmeye başlayacak. Ee, ve iki bin yirmi dörtteki düşüşlerle beraber iki bin yirmi dört sonunda yanlış hatırlamıyorsam yüzde otuz beş hedefleniyordu. otuz üç otuz beş öyle bir şey hedefleniyor. Şimdi faizlerin o otuz beş kelimesi önemli. Oraya doğru e, gidecek. Faizler otuz beşe gidecek. Ama o otuz beşe hızlı mı gideriz, yavaş mı gideriz? Bence birkaç toplantı daha olduğu için yıl sonuna kadar e, kademeli gitmeyi tercih edeceklerdir.
Onun için e, yarın e, per, Perşembe günü beş puan mı artar, üç puan mı artar, yedi puan mı artar? Birazcık şu bugünkü Goldman Sachs toplantılarından şuradan buradan birazcık bir yeşil ışık alıp biraz finansman alıp alamayacağımızı. Tekrar söylüyorum, herkesin yorumladığının tersine söylüyorum. Finansman bulabilirsek döviz yukarı gider. Çünkü dövizi yüksek fiyattan sokma garantisi isterler. Yani atıyorum otuzlara kadar bir hareketi başlatıp oradan. Yani o da e, düşük az bir faiz arttırımıyla dövizin yükselişi sağlanır. Bulamazsak tam tersine daha yüksek arttırmak zorunda kalırız. Çünkü biz herkesin anlamadığı bir şey var. Faizi niye arttırıyoruz? Kasamız boşaldığı için arttırıyoruz. E, ka-, dövize olacak talebi karşılayamayacağımız için faiz arttırıyoruz. Dolayısıyla buna bir not düşelim. Onun için e, biraz daha görelim. E, normal olarak, normal şartlarda e, ikisi de olmuyorsa beş puanlık artış e, normal bir senaryoda. Ben şimdilik buna fazla bet etmek istemem ama Perşembe günü e, o zamanki fiyatlamalara göre hem dolarda hem dövizde hem e, borsada fiyatlamalara göre yorum yapmam daha sağlıklı olacak Perşembe itibariyle.